Neriman'ı?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neriman'dan uzak duracaksın, anladın mı? Size nişanlımı getirdim. Neriman benim gelecekteki eşim. Asla bu ailenin gelini olamazsın. Seni bu evden, bu mahalleden gelinliğinle alıp gideceğim.
Böyle bir şey mümkün değil.
Neriman hakkında benim bilmediğim bir şeyler mi biliyorsun?
Davul bile dengi dengine çalar Neriman.
Biz dün akşam Macit'le nişanlandık.
İstersen Özce'ye çok fazla alışma Neriman. İnan bana, çıkarırken insanın canı çok acıyor.
Ben hiçbir zaman senin gibi hissetmedim. Ve hiçbir zaman da sana ümit vermedim Pelin.
Bende iki cümle var. Bunları Neriman'a söylemeden ölmeyeceğim.
Nazan'ın kızı Neriman bu ailenin sonu olacak.
Bak Rüya, benim için yaptıklarının farkındayım. Ama bundan sonra benden sana bir şey olmaz.
Sen buraya hiç daha önceki sevgililerinden birini getirdin mi?
Sadece sen. Burada sadece senin ve benim nefesim var. Senin ne işin var burada?
Yatak odanda unuttuğum eşyalarımı toplamaya geldim.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show TV'de.